Mehmet ve Elif ikaliler. Kendi kendine evde.
Türkçe.
Ahlam.
Ne?
Ben bunu bilmiyorum. Şimdi çocukları işe alabilir miyiz?
Hayır.
Hayır. Onları kendi kendine evde bırakmalıyız. Bunu deriz. Çocuklar.
Ne?
Ne? Ne?
Ne?
Biliyor musunuz? Biz bugün işe gideceğiz ve siz kendi kendine evde olacaksınız. Olamaz. Ama anne, baba, neden şu?
Biz çok küçüğüz.
Hayır çocuklar, değil mi Ahlam?
Evet.
Aa, ama annemi çok özleyeceğim.
Benim baba ve anne. Ben telefon oynayacağım. <laughs>
<laughs> Tamam. İbrahim biliyor musun?
Ne?
Ve İsmail.
<laughs>
İsmail ve İbrahim. Lütfen telefonu bırak.
Ha, tamam.
Yoksa biz işe alacağız. <laughs> Çok güzel. Evde oynayın ve biz gideceğiz. Görüşürüz.
Görüşürüz. Ne yap?
Kendi kendine evde. <laughs> Mumi, annemi, Mehmet, annemi çok özlüyorum. Ne yapacağız şimdi?
Bilmiyorum. <laughs> Merhaba.
Lütfen şunu deme. Ben çok istiyorum. Anne, baba. Hiç, evet, onlar bizi duymuyor.
Ona yok. Ona işi.
<laughs> Çok güzel lazım değil mi? <laughs>
Bu ne?
Oh, bu annenin tokası burada unutmuş. Oh, olamaz. Anne tokamı göstermek istiyordu ama burada unutmuş.
Oh no. Ne yapacağız?
Evet, ne yapacağız? Anne
Telefonu onu diyeceğiz.
Ama baba dedi ki telefona oynamak yok. Bu oyun değil Elif.
Ben Elif değilim. Ben İbrahim'im. <laughs>
Merhaba canım, ne oldu?
Tokanı! Yok.
Olamaz. Tokamı mı unuttu?
Sen tokanı!
Oy.
<laughs> Unuttun değil mi?
Evet. Oy, ay.
Evet anne. Eve gelmesin. Olamaz. Ah, tokam. Ne yapacağız? Sadece babayı çağır. O eve gelebilir. Tabii ki. Baba eve geldiğin zaman da şöyle olmuş. Çok teşekkür ederim. Benim çok uslu çocuklarım var.
Ben olmadım.
Onlara 5 lira bugün vereceğim. Evet.
Evet.
Burada baba, annenin tokasını al. Teşekkürler ederim.
Rica ederim.
Merhaba, videoya abone ol.
Merhaba.
Ve güzel güzel oyna. Görüşürüz.
Bye bye.